Evet, bugün bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun başlığı Fenerbahçe değerlendirmesi olacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk başta ım, kimle başlayalım? Bir kişiyle başlamayalım. Fenerbahçe bu sene şampiyon olabilir mi? Fenerbahçe bu sene şampiyon olabilir. İhtimali var. Çünkü Asensio, Ederson, Skriniar, En-Nesyri gibi tecrübeli oyuncularımız var. Böyle devam ederse bu sene şampiyon olabilir. Seneye de şampiyon olabiliriz. Belki oyuncular gitmezse. Şampiyon olma ihtimalimiz var. Bu sene şampiyon olamayız, olabiliriz bilmiyorum. Ama olacağız gibi gözüküyor. Hala ikinci durumdayız. Bir sonraki başlığımıza geçelim. Bir sonraki başlığımız kaleciler. Kaleciler değerlendirmesi yapalım. Kalecilerimizden ilk olarak şöyle tecrübeli bir şeyle kaleciyle başlayalım. İrfan Can Eğribayat. Geçen senenin Avrupa Euro, e, Euro Avrupa ne diyorduk işte Avrupa Ligi'nde e, en iyi kaleci seçilmişti. Başarılı, e, bence bu seneden sonra bir böyle ne desem bu seneden sonra böyle bir bence Almanya sezonu yapabilir belki. Belki kötü takımlara gidebilir, iyi takımlara gidebilir. İkinci kalecimiz Tarık Çetin diyelim. Tarık Çetin çok başarılı bir kaleci. Çok başarılı bir kaleci. Çok iyi diyemeyiz, çok kötü de demeyi, diyemeyiz. Devam etmeli. Bence iki bin yirmi beşte kalmalı bu sezon. iki bin yirmi altıda da kalmalı ama iki bin yirmi yedide Trabzon Beşiktaş yapmalı. Trabzon Beşiktaş'ta belki Trabzon'da as olabilir. As kaleci. Ee, Beşiktaş'ta yedek kalabilir. Devam edebilir. Çok güzel, çok başarılı, tecrübeli bir kaleci. Evet. Geçen senenin kalecilerinden söyleyelim. Geçen senenin kalecisi Livakovic. Livakovic başarılı yine. Ee, Hırvatistanlı bir kaleci. Başarılı. Devam edemedi. Ee, iki bin yirmi altıda Dönmesini isterdim. Bu arada dön, iyi ve başarılı kaleciydi. Sonra dördüncü kaleci ve son kalecimiz. Sonra da defanslara geçeceğiz. Dördüncü kalecimiz ee, Ederson. Ederson demiş miydik? Neyse de, e, desek de bir başlık atalım yine. Başarılı, çok başarılı. Manchester dönemi var. Güzel bence. Devam edebilir. E, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedide de kalabilir. Tam sözleşmesini hatırlamıyorum. Evet, bir diğer başlığımız defans ve bekler. İlk başta defanslardan başlayalım. Şöyle e, hem bek hem defans oynayabilecek bir oyuncu Oosterwolde. Güzel. Defansta başarılı. Belki şey yapabilir. Böyle defans önü oynatıyorlar ya. Ne diyor ona? E, or, tam orta saha değil ama. Skriniar pozisyonunda biraz ileride. Oynatabilir. Güzel. Vallahi geçen sene Prime dönemi gibi bir şeydi. Çok güzel oynuyordu. İkinci defansımız diyelim. İkinci defansımız Skriniar. P S G geçmişi olan bir kaleci. Ay kaleci diyorum pardon, defans. Güzel. Bence defansımız, hatta kaptanımız, Nur'umuz. Biliyorsunuz ki zaten e, maçlarda hakeme tek itiraz edebilen oyuncu kaptanlar, yani Skriniar. Bir diğer oyuncumuz Archie Brown. Brown diye biliyorlar onu. Archie Brown ortalarıyla biliniyor. Çok başarılı, iyi bir oyuncu. Devam edebilir. Bence iki bin yirmi altıda da kalmalı. E, bu arada Skriniar e, şey e, içimde bir his var. iki bin yirmi altıda yirmi yedide e, Aston Villa'ya gidecek bence. Neden bilmiyorum ama Aston Villa'ya gidebilir. E, Brown diyorduk. Archie Brown. Ortalarıyla biliyor. Bence güzel. Devam edebilir. Bir diğer bekimiz ne diyelim? Yedeklerden söyleyelim. Levent Mercan. Karagümrük geçmişi var. Ee, Biliyorsunuz zaten bir bek diyebiliriz. Bek. Evet. Bek diyebiliriz. Çok üzerinde durmayacağım böyle. O da iyi tabii ki. Ama süre alan oyuncuların şeyinde üzerinde duracağım. Evet. Bir diğer oyuncumuz Mert Müldür. Geçen sene Gürcistan maçında Euro iki bin yirmi dörtte çok güzel bir gol atmıştı Gürcistan'a. Mükemmel bir goldü voleyle, yarım voleyle. Ee, şu an çok maçlara çıktığını göremiyorum. Devam edebilir. yirmi altıya kadar devam edebilir bence. Böyle çok yakın söylüyorum ama e, yirmi yedide de durabilir. Evet, daha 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 defansın üzerinde durmayalım. <clears throat> Orta saha. Orta saha. Orta sahada bence ilk başta kimle başlayalım? Kimle başlayalım? Kimle başlayalım? Böyle tam orta saha değil. Tam forvet de değil. Asensio diyelim. Aston Villa geçmişi. P S G geçmişi de vardı. <clears throat> Bu arada şey maçında da gol atmıştı herhalde. Ne ma- Ka- Karagümrük maçında gol atmıştı. Devam edebilir bence. iki bin yirmi sekize kadar dursun bu sefer. <laughs> Bu sefer diyorum ama iki bin yirmi sekize kadar durmalı bence. iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz sezonunda falan ee, başarılı, iyi bir oyuncu. Orta sahadan devam ediyoruz ve bir diğer oyuncumuz kimdir? Bir diğer oyuncumuz. Orta sahadan bakalım bakalım bakalım. Düşünüyorum şu an. Geçen seneye gidelim be yine. Sofyan Amrabat. Ee, geçen sene çok güzel bir Trivala golü vardı. Mükemmel bir oyuncu, çok iyi. Gitmese belki e, <laughs> şampiyon yapabilirdi. Orta sahada çünkü defansa çok top geçirmiyordu. Onun üzerinde de çok durmayacağım. Dediğim gibi eski e, oyuncularla. Orta saha şu an aklıma hiç gelmiyor orta sahalardan. Hepsini, aslında hepsini bilirdim. Ee, ne diyelim? Kim var ya? Aklınızda olan geçen seneden çok eskilerden. Bu arada eskilerin Alex'ini, kaptanımızı, orta sahamızı, forvetimizi, her şeyi adam on numara. Onu unutmayalım.
Kanat diyelim. Kanatlardan az çok ee, kim diyoruz? Kim diyelim? Kerem Aktürkoğlu, Harry Potter. Harry Potter bence ee, aslında şey Benfica maçında bize gol atmıştı. Galatasaray'a geçmişi var. Düşmanımız aslında Galatasaray. Bence kalabilir ya. İyi oyuncu. Çok güzel oyuncu. Bu aralar gol atıyor da. Stuttgart maçında bir sıfır yendiğimiz maçta ilk golü zaten bir gol vardı. Penaltıdan ee, şey Kerem Aktürkoğlu atmıştı. Evet. Bir diğer kanadımıza geçelim. Kanatlardan kanatlardan. Oğuz Aydın diyelim. Oğuz Aydın e, geçen sene neredeyse korner çizgisinden e, orta açacakken gol atmıştı Göztepe'ye. Başarılı ortaları, şutları benim beğendiğim bir oyuncu. Kalabilir. Türk oyuncular biraz daha <laughs> özgüvenli gösteriyor Türk futbolunu. Yabancı oyuncular da dediğim gibi çok başarılı oyuncularımız var. Skriniar, Ederson. Sonra En-Nesyri. En-Nesyri'ye de geleceğiz o sonra. Oğuz Aydın devam bence. Evet, bir diğer oyuncumuz. Kim diyoruz? Forvet diyelim. Forvetlerden. En-Nesyri, gözlük. En-Nesyri bence bu sene çok etkili olamadı. İnsanların sevgisini kapamadı. Geçen sene iyiydi yine. Onun üzerinde de çok durmak istemiyorum aslında. Başarılı bir oyuncu. Güzel devam edebilir. Ama bence bu sene devre arasında veya e, seneye gidecek gibi düşünüyorum. Talisca. Evet, Talisca. <laughs> Penaltı kaçırıyor. iki iki üç kez penaltı kaçırdı bu sene. O bence iki bin yirmi yedi gibi gidecek ya. İçinde öyle bir ses, his var. Ee, Talisca bence iki bin yirmi yedi iki bin yirmi altı gibi gidecek. Geri dönmeyebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuydu bu. Bence güzel bir video oldu. Uzun zamandır video atmıyordum. Sizi çok seviyorum. Fenerbahçe ile kalın. Mutlulukla kalın. Bu sene şampiyon biziz.